Çay topluyorlardı, sağanak yağış bir anda bastırdı. Dere taştı, mahsur kalan altı kişi kırk dakika süren operasyonla kurtarıldı. Rize'de sağanak yağış etkiliydi. Derelerin debisi yükseldi, vatandaşlar zor anlar yaşadı. Çayeli'nde altı genç yağmura çay toplarken yakalandı. Evlerine gitmeleri için dereyi geçmeleri gerekiyordu. Yağmurlarla yükselen su öyle azgın aktı ki bu mümkün olmadı.
Çay topluyorduk. Çaydan çıktık, bir baktık ki dere taşmış. Ben korkmadım ama ablam bayıldı. Korkudan o yani.
Gençler annelerini aradı, anneleri de AFAD'ı alarma geçirdi.
Yağmur yağdığını gördüğüm zaman zaten çocuklar aradı, dereden karşıya geçemiyoruz. Ben de korktum. AFAD'ı aradım, muhtarı aradık işte öyle sağ olsunlar geldi kurtardılar.
Ekipler hemen bölgeye gitti. Çay tarlasında mahsur kalanları kurtarmak için raylı halat sistemi kuruldu. altı kişi derenin üzerinden güvenli noktaya çekilerek kurtarıldı.
Kimin ki? yirmi.